Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Ruh Rehberinde Nisan 2019 Spiritüel Gelişim Rehberliği videonuza hoş geldiniz. İlk üç kartla başlıyoruz. Eğer kanalıma abone olmayı düşünürseniz abone ol yazısının yanındaki zil simgesine tıklamayı da unutmayın lütfen. İhtiyacınız olan tüm bilgiler her videonun altında açıklama bölümünde de zaten mevcut. Görelim kartlarınızı. Peki bu sıralamada birinci kartınız, ikinci kartınız ve üçüncü kartınız. İlki uyanış diyor sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Hayatınızda bazı konuların netleşmesiyle ilgili önemli bir süreç bu. Bulanıklıklar ortadan kalkabilir. Odak spiritüel etkiyi, ana temayı gösteren kart bu aslında. Ve burada hemen bu ayki spiritüel rehberliğinizi hatırlıyorum. Onu paylaşmak isterim. Çünkü onda da bir ağaç vardı. Burada da çok güzel bir ağaç var. Çok yüksek bir ağaç vardı gördüğüm görüntüde ve bu ağacın dallarına ulaşmaya çalışırken oraya çok güzel duygularla bakan birinin görüntüsü vardı ve oraya uzanamıyordu. Bacakları aniden uzuyor ve o ağacın uzunluğuna geliyordu ve böylece istediği dallara ulaşabiliyordu ve o noktada da istediği meyveyi aslında bulabiliyordu, koparabiliyordu. Burada size anlatılmak istenilen şey, bu uyanış kartıyla da özellikle birleştirdiğimizde yaşamınızda neye ihtiyacınız varsa o potansiyeli açığa çıkarabilme sürecinde olduğunuzu söyler. Evet, şu anda görmüyor olabilirsiniz ama görmediğiniz bir şey orada değildir anlamına da gelmiyor. Bunu fark etmek ve içsel olarak o gücü kendi varlığınızda hissetmekle ilgili önemli bir süreç. Kullanmadığınız beceriler olabilir. Bunları kullanılabilir hale getirmekle ilgili ve bu anlamda ektiğiniz şeyleri biçip tekamülünüzde önemli sonuçlara, karmik tamamlanmalara doğru da gidebileceğiniz bir zaman diliminde ayda olduğunuzu söylemek mümkün. Şimdi devam edelim detaylandırırken ve ikinci kartınızla Görelim bu enerjinin işleyişini. Evrensel destek diyor ikinci kart ve mesajı da karşılaşma, rastlama. Ve burada da yine ağaçlarla ilgili bir mesaj var ve burada o dallar aslında bana enerjinizin içerisinde spiritüel rehberlikle de birleştirdiğimde sadece taze olanı, ulaşmak istediğiniz hedefi görebilmek, çok daha pozitif bir bakış açısı kazanabilmekle ilgili desteklendiğinizi söylüyor. Ve işte sizin için uyanış bu. Sizin için uyanış, size yardımcı olacak, size faydalı olacak enerjileri etrafınıza toplayarak yola devam etmekle ilgili. Size güç kaybettiren ne varsa o enerjilerden uzaklaşmakla ilgili ki üçüncü kartınız sınayıcı enerjiyi gösteren kart ve o da kendine hakim olmak, kendi kendinin master'ı olmak diyor aslında. Ve bu kart sınayıcı enerji ise tekamül için ruhunuzun üzerinde çalışması gereken enerjiyi anlatan kartsa bu konumda işte ihtiyacınız olmayan ne varsa o şeyleri bırakın gitsin diyor size. Siz böylece o bacakların uzayıp ağaçla aynı uzunluğa gelişini hatırlayın spiritüel rehberlikteki kişinin. İstediğiniz tüm hedeflere ulaşabilecek kadar çok güçlü potansiyel bir enerji taşıyorsunuz içinizde ve bu gücün çok az bir kısmını aslında kullanıyorsunuz hayatınızda ve bunun dışında kullanmak istemediğinizden değil ama diğer dışsal koşullardan dolayı enerjinizin kaybına neden olan insanlardan, durumlardan dolayı varlığınızda aslında yaşam enerjinizde kayıplar meydana geliyor. Bu kayıpların şifalandırılması ile ilgili bir süreç sizin için. Bu kayba dikkat çekiliyor bu kartta da ve bu anlamda kendi kendini yönet, kendi enerjini yönet, kendi zamanını daha sağlıklı bir biçimde yönet ve etrafındaki insanlarla olan ilişkilerinde de bu anlamda çok daha pozitif bir yaklaşım sergile, bunun için başlangıçlar yap diyor. Ve şimdi melek ve rehberlerinizin desteğini görelim. Bunun katkısını bize verecek olan kartı belirleyelim. Görelim kartınızı. Evet, bakın. İçsel huzur meleği sizinle ve biraz önce aslında bahsettiğim konuyu, özellikle sınayıcı enerji ile de ilgili olan konuyu burada hatırlatarak pekiştirmiş oluyor. Bu üst boyutların desteği, içsel huzuru yakalayabilmek sizin için önemli. Pozitif enerjiyi güçlendirmek sizin için önemli. Bu sizin içinizdeki ışığı dışarıya yaymanızı sağlayacak. İşte o ağaçtaki meyveler aslında sizin enerjinizin yansımalarını temsil ediyor metaforik anlamda. Ona ulaşabilmek, kendi içinizde kendinize ulaşabilmekle ilgili, kendi kendinizin master'ı olmakla ilgili bir süreçtesiniz çünkü. Bu uyanışı yakalayabilmek hayatınızın her alanında mümkün. İster bireysel ister toplumsal hayatınızda olsun. İçsel huzuru yakalamak adına melek ve rehberleriniz size destek veriyor. Bu süreçte karşılaştığınız olayları, durumları lütfen pozitif bir merkezden değerlendirin. Olayların pozitif yanını ay boyunca görmeye çalışın. Ve şimdi hemen öneri ve potansiyel sonuç kartınızı görelim. Burada nasıl bir etki var? Evet, burada iki kart bir arada ve bir tanesi kutlama, bir tanesi de gölge yan diyor. Peki ben bölmeyeceğim bu iki kartı çok güçlü bir biçimde desteden fırladıkları için. Kutlama ve gölge yan bir arada. Evet, neden? Şimdi anlatacağım. Önce kartlarınızı göstereyim size. Bu kart kutlama diyor, diğeri de gölge taraf diyordu. Çünkü ikisi aslında birbirinin devamı niteliğinde. Biraz önce bahsettiğim şey sınayıcı enerjide. Kendi kendinizi yönetebilmek, gölge yanı, negatif olan enerjiyi dönüştürebilmekle ilgili, pozitifi görmekle ilgili, içsel huzur dedik. Bu sizin uyanışınızı sağlayacak, gücünüzü hayatınıza katmanıza yardımcı olacak şey dedik. İşte bunu yapabilmek zaten gölge yanınız, yani negatif olanla buluşmak, onun çözülmesine yardımcı olmak demek ve bunun getireceği bir kutlama var. Yani sizin zamanınız aslında bu enerjileri görüp onların sizin uzun vadede faydanıza olacağını fark etmekle ilgili. Bu anlamda da Nisan ayı içerisinde çok sabırlı ve sakin hareket etmekle ilgili enerjileri veriyor. O yüzden anlıyorum, gerçekten ikisi birbirinden ayrılamayacak bir biçimde kusursuzca anlatıyor, tamamlıyor sizin çalışmanızı ve karşılaşma, rastlaşma dedik. Belki karşılaşacağınız insanlar, tanışacağınız insanlar hayatınızda çok dönüştürücü etkiler de yaratabilir. Ya da belki bazı kararlar, düşünceler buna vesile olabilir bu süreçte. Şimdi de hemen renk kartınızı görelim ve tamamlayalım çalışmanızı. Renklerin bilgeliği ne söylüyor bakalım sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar.
Görelim. Evet. Çok güzel. Yeşil ve sinir sistemini canlandır diyen 31 numaralı kart. Bu renk her şeyden önce kalp çakranın rengi, şifa rengi. Şifa yaratabilmek için, hayatınızda ortaya çıkarabilmek için özellikle sınayıcı kartın da bir yansıması olarak burada gölge yanın şifalandırılması ile ilgili ve kendi kendinize hakim bir enerji yaratabilmekle ilgili, kendi varlığınızı yönetebilir hale gelmekle ilgili bu boyutta tekamülünüz sürecinde size yardımcı olacak. Ve bu sinir sistemini canlandırmak, diriltmekle ilgili aynı zamanda bedensel olarak da daha sağlıklı hale gelebilmek için daha fazla açık havada bulunmak ve daha sağlıklı yiyip içmekle ilgili mesajları da veriyor. Bir biçimde bu renkle, yeşilin titreşimiyle bağlantıya geçebilmek ve bu rengi solumak, bu kartla meditasyon yapmak, bu renk aksesuarlar taşımak size yardımcı olabilir. Umarım bu süreci çok güzel deneyimlersiniz. Beni izleyen her birinize teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.